İnternete her bağlandığınızda aslında arka planda inanılmaz bir sistem çalışıyor. Gönderdiğiniz her bir mesaj, izlediğiniz her bir video, gözle görmediğimiz katmanlardan oluşan karmaşık bir yolculuğa çıkıyor. Gelin modern dünyamızı ayakta tutan bu gizli yapıyı hep birlikte bir keşfedelim. Şimdi her şeyin sırrını çözecek o soruyu soralım. Bir e-postanın saniyeler içinde okyanusları aşmasıyla bizim bir uçağa atlayıp başka bir ülkeye gitmemiz arasında nasıl bir bağlantı olabilir ki? Biliyorum, ilk başta kulağa alakasız geliyor, değil mi? Ama aslında bu benzetme internetin nasıl çalıştığını anlamak için mükemmel bir anahtar. Hadi o zaman bu benzetmenin içine biraz daha girelim. Çünkü bilirsiniz, karmaşık bir sistemi anlamanın en iyi yolu onu zaten bildiğimiz, aşina olduğumuz bir şeye benzetmektir. Bizim için de bu bir havayolu seyahati olacak. Göreceksiniz, yolculuğun her adımı tıpkı internette olduğu gibi kendi başına bir hizmet ve hepsinin çok net bir görevi var. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Önce nereye gideceğinize karar verip biletinizi alıyorsunuz. Sonra eşyalarınızın güvenle taşınması için bagajınızı teslim ediyorsunuz. Doğru kapıya gidiyorsunuz ve en sonunda uçak sizin için belirlenen en iyi rotayı izleyerek sizi hedefinize ulaştırıyor. İşte kilit nokta tam da burası. Bileti kesen görevli bagajınızı uçağa yüklemez ya da pilot kapıdaki bilet kontrolünü yapmaz. Herkes kendi işini yapıyor. Tıpkı internette olduğu gibi.
İşte şimdi o vay be dediğimiz ana geldik. Bu iki dünyayı birleştirelim. Bakın, sizin bir web sitesine girmek istemeniz, yani biletleme işleminiz, internetin uygulama katmanıdır. Verinizin güvenli bir şekilde paketlenmesi, yani bagaj teslimi ise taşıma katmanının işi. Uçağın hangi rotadan gideceğini belirlemek ise verinizin internetteki yolunu bulan ağ katmanına karşılık geliyor. Gördünüz mü? Aslında yapı ne kadar da birbirine benziyor.
Tamam, benzetmeyi anladığımıza göre artık işin gerçek ismini koyma zamanı geldi. Karşınızda İnternet Protokol Yığını. Bu yığın, devasa iletişim görevini yönetilebilir 5 ayrı katmana bölerek her şeyi basitleştiriyor.
İşte o muhteşem beşli: uygulama, taşıma, ağ, bağlantı ve fiziksel katmanlar. Bu beşi birbiriyle mükemmel bir uyum içinde çalışan bir ekip gibi hareket ederek verilerimizin dünyayı dolaşmasını sağlıyor. Şimdi her birinin ne iş yaptığına daha yakından bakacağız.
Şimdi her katmanın sunduğu özel hizmete, yani görev dağılımına odaklanalım. Bu sayede verinizin yolculuğunun her bir adımında tam olarak ne olduğunu göreceğiz. Her şey burada, yani uygulama katmanında başlar. Bu bizim dokunduğumuz, kullandığımız, gördüğümüz katman. Mesela bir web tarayıcısı açtığınızda, bir e-posta yazdığınızda, hatta şu an bu içeriği izlediğinizde işte bunların hepsi bu katmanda gerçekleşiyor. Kısacası internette konuştuğumuz yer tam olarak burası.
Sıradaki durağımız taşıma katmanı. Bu katman büyük mesajınızı alıyor ve segment adını verdiği daha küçük, yönetilebilir paketlere bölüyor. Burada iki temel seçeneğiniz var. Biri TCP, yani güvenilir teslimat. Bu tıpkı imzalı sigortalı bir kargo gibi her paketin eksiksiz ulaştığından emin olur. Diğeri ise UDP, yani hızlı teslimat. Garantisi yoktur ama inanılmaz hızlıdır. Online oyunlar veya canlı yayınlar için biçilmiş kaftan.
Geldik ağ katmanına. Burası internetin küresel posta servisi veya navigasyon sistemi gibi düşünebilirsiniz. Taşıma katmanından gelen ve şimdi datagram adını alan paketleri alıyor ve üzerine gideceği adresi, yani IP adresini bir damga gibi basıyor. Sonra da o adrese giden en iyi, en verimli rotayı buluyor. Yani verinizin dünya çapındaki yolculuğunu planlayan kaptan bu katman.
Bağlantı katmanı ise daha çok yerel teslimattan sorumlu. Yani ağ katmanı tüm yolculuğu planlarken bu katman sadece bir sonraki adıma odaklanıyor. Mesela bilgisayarınızdan Wi-Fi modeminize olan o kısacık mesafeyi yönetiyor. Paketi çerçeve dediği bir zarfa koyup bir sonraki cihaza güvenle teslim ediyor.
Ve geldik en temele, fiziksel katman. Bütün o soyut verinin, yani birlerin ve sıfırların gerçeğe dönüştüğü yer burası. Bu katman o dijital bitleri alıyor ve Ethernet kablonuzdan geçen elektrik sinyallerine, fiber optik kablodan geçen ışık parlamalarına veya Wi-Fi'nizdeki radyo dalgalarına çeviriyor. İnternetin konuştuğu asıl fiziksel dil işte bu.
Peki iyi de neden bütün bu katmanlar, neden bu kadar karmaşık bir yapıya ihtiyaç var? Aslında bu katmanlı mimari interneti internet yapan dahice bir fikir. Gelin neden olduğuna bakalım. Aslında bu söz her şeyi özetliyor. Katmanlama, karmaşık sistemlerin tasarımına yapı kazandırır. Yani internet gibi devasa, akıl almaz bir problemi tek bir parça halinde çözmeye çalışmak yerine onu daha küçük, yönetilebilir ve her biri kendi alanında uzmanlaşmış parçalara ayırıyoruz. Bu mühendisliğin en temel ve en zarif prensiplerinden biri.
İşte bu yapının güzellikleri. Her şeyden önce sistemi inanılmaz basitleştirir. Her katman sadece kendi işine odaklanır. Ama en önemlisi bize modülerlik sunar. Yani mesela siz evinizdeki Wi-Fi teknolojisini, fiziksel katmanı daha hızlı bir modelle değiştirdiğinizde kullandığınız web tarayıcısının uygulama katmanının bundan haberi bile olmaz. Her şey tıkır tıkır çalışmaya devam eder. İşte bu esneklik internetin durmadan gelişmesini ve bambaşka sistemlerin birbiriyle sorunsuzca konuşabilmesini sağlıyor.
Bu yapı 10 yıllardır ayakta ve inanılmaz derecede başarılı oldu. Ama teknoloji bildiğiniz gibi asla yerinde saymaz. Nesnelerin interneti, yapay zeka, meta evren. Bu yeni teknolojiler acaba mevcut 5 katmanımızın üzerine belki de 6. hatta 7. bir katman eklememizi gerektirecek mi? Bağlantılı dünyamızın bir sonraki katmanı ne olacak? İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.